Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte portakallı kakaolu irmik tatlısı yapacağız. üç yemek kaşığı mısır nişastası, bir su bardağı toz şekeri tenceremize alıyoruz. Üzerine iki su bardağı portakal suyunu ilave ediyoruz. Ocağımızın altını açmadan iyice karıştırıyoruz. Daha sonra ocağın altını açıp orta ateşte koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişiriyoruz. Su ile ıslatmış olduğumuz kalıbımıza boşaltıyoruz. İlk sıcağı çıkınca buzdolabında soğumaya bırakıyoruz. Şimdi irmikli muhallebi yapacağız. Tenceremize bir su bardağı irmik, bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir adet portakal kabuğunun rendesini ilave edip karıştırıyoruz. Üzerine bir litre süt ilave edip orta ateşte koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişiriyoruz. Hazırladığımız muhallebiyi portakal sosumuzun üzerine döküyoruz. İlk sıcağı çıkana kadar bekletiyoruz ve daha sonra buzdolabında en az dört saat dinlendiriyoruz. Dinlenen tatlımız servise hazırdır. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok harika bir tatlı oluyor. Deneyecekleri şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.